Kul hata işler, Yaradan affeder. Ne verdiysen elinle, o seninle gider. Herkes ne ektiyse elbet onu biçer. Kedersiz günüm yok, sabrım bir gün elbet biter. Terbiye, saygı, dürüstlük babadan kalan eğitim. Feleğin çarkından kurtuluş yok, ya öksüz bırakır ya da yetim. Düz yolda kırıldı kağnım, yıkılıp öldü atım. Kedersiz günüm yok, bir gün taşacak sabrım. Sır verdim vefakar dosta, o da beni sattı. Erciyes'teki volkan ta gelip yüreğimi yaktı. Düştüğümde dost bildiklerim uzaktan baktı. Kedersiz günüm yok, sabrımın testisi çoktan taştı. Kulları gördüm, aç açıkta kuru ekmeğe muhtaç. Fakirin gözü tok, zengin ise alıyor haraç. Yaşamın kanunu bu mu? Söyle be kardeş. Kedersiz günüm yok, sanma ki bendeki yürek oldu bir taş. Gurbet ellerinde kimsem yok, kime gideyim? Dertsiz kul görmedim, hangi birine ne diyeyim? Felek kastın mı var kuru cana, suçumu söyle ben de bileyim. Kedersiz günüm yok, dertler boyumu açtı, nasıl güleyim? Şiir ve yorum Refik Çelebi, saygılarımla.